Facebook'ta facebook.com/mepzeki, Milli Eğitim Bakanı Zeki'nin kısaltılmışı. Abi karpuz alacağım bir de 157 çekirdekli.
Abi karpuz alacağım işte bir de 157 çekirdekli.
Abi işte o verdim.
Ne abi?
Verdim 158.
Abi doktor dedi ki usta manavlar bilirmiş dedi.
Karpuzu verdin. Abi şimdi bak doktor dedi ki bana usta manavlar bilirmiş dedi. Sen bu karpuzu poşete koymuşsun ama bu şey olmasın.
Doğum yapan kadınlar içinmiş.
Yok bir şey olmaz.
Şimdi bak doğum yapan kadınlar içinmiş, bu yanlış olmasın.
Yok olmaz.
Sen şimdi kocaman bir karpuzu koymuşsun bak bak.
Bak abi bunda kesin 368 çekirdek var.
Ha bunda kesin 268 çekirdek var ha. Bu bir de kocaman bu ya.
Bak bak getir, bak vur abi, vur sen.
Bak vur abi vur.
Evet.
Değil mi abi? Kaç çekirdek var sence bunda?
Değil mi abi? Kaç çekirdek var abi sence buna? Ne abi? Ciddi mi diyorsun?
Yok abi 157 çekirdekli karpuz varmış da ben ondan arıyorum.
Yok abi şimdi doktor söyledi 157 çekirdekli karpuz varmış. Ben onu arıyorum. Hastaneye götüreceğim bunu.
Doğum yapan kadınlar için, eşim doğum yaptı da.
Doğum yapan kadınlar şey, şimdi doğum yaptı. Gecenin bir yarısı çıktım karpuz arıyorum. Anladın mı? Mesele o yani. O yüzden hani böyle özenle.
Abi 157 çekirdekli karpuzların gakkarozu az oluyormuş.
Abi şimdi olay ne biliyor musun? Bak doktorun dedi ne? 150 bak.
Vurursun, götürürsün içi boşalmış bir halde <laughs> çıkar olmaz.
Hani doktor dedi ki bana 157 çekirdekli, tamam mı? Karpuzların gakkoruzu az oluyormuş.
Yani doğum yapan kadınlar gakkarozlu karpuz yiyemezmiş.
Yani ben de anlamıyorum ama. Ya şimdi doğum yapan kadınlar hani gakkarozlu karpuz yiyemezmiş, anlıyor musun abi?
O yüzden gakkarozu biraz düşük olmalıymış.
Ha. Hani yani gakkarozu düşük olmalıymış. Anlatabildim mi abi? Yani doktorun söylediği o. Ha. Ve o yüzden hani böyle şey yapıyorum ben de. Ama nasıl yapalım? Sen ne öneriyorsun yani?
157 çekirdekli olduğunu nasıl anlarım abi? Eşim doğum yaptı.
Şimdi ben bunun abi ben şimdi bunun 157 çekirdek olduğunu nasıl anlayacağım ya? Karpuzun.
Anlayamazsın ki.
Abi usta manavlar bilir dedi. Bak şimdi biraz manavı tahrik edelim.
Yok ben şimdi doktora dedim ki
Usta manavlar bilir dedi doktor.
Karpuzun adı da güzel çekilir.
abi bak şimdi bak doktora dedim ki ben hani bunu nasıl yapacağım? Hani usta manavlar bilir dedi. Ben de size geldim.
Sen manava söyle gerisine karışma dedi.
Ya dedi ki bana sen git manava söyle gerisine karışma dedi. Alır gerisini. Ben de atladım geldim soluk sola. Ama olmuyor, bulamıyoruz. Siz de bilmiyorsunuz.
Neyse ben bir şey yapayım. Benim bir desibel testim var. Siz şu tahmini bana 157 çekirdekli karpuzu verir misiniz?
Abi şey yapabilir miyiz ya böyle tahmini hani 157 çekirdekli karpuzu verebilir misin bana?
Abi işte başka yok.
Tamam bir bak onu. Şimdi al.
Abi sen bir kalk bak abi sen çok iyi abi bilirsin.
Ben şimdi karpuza desibel testi yapacağım. İzninizle de karpuza şarkı söyle.
Ya şey yapsak ne bileyim desibel testi falan yapsak hani öyle bir şey var ya.
Ben bir test yapayım, bir yapayım içindeki çekirdeklerin dışa vurumsal imgelerini test etmeye çalışayım.
Karpuzu verirsin. Sen bir tane ver abi, ben çekirdeğin böyle dışa vurumsal imgelerini tespit etmeye çalışayım abi.
Verin abi.
Ver abi.
Vur, vur biraz karpuza. Şimdi şarkını söyle, yabancı şarkını söyle. Karpuz, evet. Karpuz sevgilimmiş gibi şarkıyı söyle.
Cause me, I love you, cause me, what you get my satisfaction me.
Niye abi?
Abi 210 çekirdek var bunda.
Abi bunda 210 çekirdek var ya.
Ne?
Desibel testi yaptım.
Ya desibel testi yaptım da.
158 çıkarsa geri getir.
Abi ciddi mi diyorsun?
158 çıkarsa geri getir.
Bunda.
Evet.
157 tane mi var diyorsun?
Say tek tek 157 tane çekirdek. Başla. 158 çıkarsa geri getir.
Sen şimdi 157 mi var diyorsun?
156 çıkarsa geri getir.
Ciddi mi diyorsun?
İnanmıyorum.
Ha, o zaman siz usta manavsınız, biliyorsunuz yani doğum karpuzlarını.
Abi sen siz hakikaten usta manavsınız ya. Vallahi biliyorsunuz ya.
Ben bu işin biriyim bak kardeşim. İncesini görüyor musun?
He, buradan mı anlıyorsun?
Evet. Hem orada hem bak şu çizgiler var bak. Kimisi kalın oldu, kimisi ince bak. Bak.
Şimdi bunda 157 çekirdek mi var?
İncesi daha az çekirdek, daha az çekirdek.
Hatta şu karpuzun çizgisinden 157 çekirdek olduğunu anladın.
Ben anlarım şu an. Onu al git. Doktora ki 150 çekirdekli kalmış. 158 çıkarsa say geri götüreceğim.
Çok pampiş bir insansınız abi.
158 çıkarsa geri getir. Ben buradayım.
Abi vallahi çok pampiş bir insansınız ya. Alay mı diyorsun şimdi bunu?
Onu kadar al bakalım canım.
Vallahi abi bir şey olmasın hastaya.
Nasıl?
Hastaya bir şey olmasın.
Mümkün mü ya?
Bu adama bak ya, mümkün mü ya diyor.
158 çıkarsa geri getir. Ben buradayım bak.
Ha bir şey olmaz diyorsun. Hiç rahat olsun diyorsun.
Tabii şu an.
Ya ben şimdi tedirgindim ondan abi, anlıyor musun? Hastanede yatıyor falan, aklım orada yani.
Tabii tabii.
Abi siz pampiş bir manav mısınız?
Sen rahat ol. Onu al git.
Abi siz pampiş bir manav mısınız?
Abi buranın en iyi manavı bir. Senin için övmek gibi olmaz. Yani burada ben bizim üstümüze manav tanımıyorum.
Yani bu bölgenin en pampiş manavı siz misiniz?
Kardeşlerim manav.
Yani bu bölgenin en pampiş manavcısı siz misiniz abi?
Evet. En geniş ve en iyisi.
Peki abi ne kadar bu karpuz?
Peki abi ne kadar bu abi? Bir tart abi.
Onu
Bazı karpuzlar varmış, dışı yerli, çekirdeği tropikmiş, onlardan var mı size? Kararsız Atom göndermiş Twitter'dan.
Abi bazı çekirdek karpuzlar varmış böyle dışı yerli, içi böyle tropik çekirdekli. Öyle karpuzlar varmış sizde, sen biliyorsun bu işi.
Yok. Öyle kapılar bizde yok.
Çok valla
Bunlar aşılama.
Aşılama mı?
sizin kadar pampiş bir manav görmedim.
Vallahi sizin kadar pampiş bir manav görmedim ya.
Aşı dediğim onu ilaçla başka bir karpuzu çekiyor. İlaçla.
Ne yapıyorlar? Karpuza şırınga mı sıkıyorlar?
Tabii.
O şekil oluyor yani.
Normal karpuz böyle kelekken ona şırıngayla sıkıyorlar ilacı.
He.
O da kendini değiştiriyor.
Bak abi 157 tane çıkmazsa getiririm.
Gerçek
Abi 157 çıkmazsa getiririm bak.
geri getir. 156 çıkarsa geri getir.
Adamdaki güvene bak yani, bu karpuz bu karpuz iyidir kötüdür kısmıyla ilgili referans veren manavı biliyorum da 157 çekirdek sayısını veriyor karpuzcu ya.
Bu kadar eminsin.
Manav abi.
Benim mekanım bak belli. Kardeşlerim bana.
Ne abi?
Kardeşlerim bana bak. Yerim mekanım belli.
Tamam abi belli. Dükkanda problem yok belli ya.
Ben git, götür, kes, say, ye.
Sen kaça kadar açıksın abi?
7.24.
7.24.
Ben yemeyeceğim, eşime yedireceğim. İnşallah gakkarozu fazla gelmez, eşim zehirlenmez.
Yok şimdi ben bunu hani ben yemeyeceğim biliyor musun abi, işimi yedireceğim. Ben yesem problem değil. İnşallah hani gakkoruzu fazla gelmez, eşim zehirlenmez ya.
Yok yok.
Vallahi.
Olur mu?
Yeni doğum yaptı da o yüzden.
Ya o konuda tedirginim. Yeni doğum yaptı da abi o yüzden.
İlla ki canım herkes tedirgin olmaz ha. Ailesi için.
Siz Karadenizli misiniz abi?
Bir aile.
Bir de ilk doğum biliyor musun abi? Siz Karadeniz misiniz abi?
İstanbul'da.
İstanbul. Biz İstanbul'a koyduk bizim için.
Yani asıl da İstanbul mu aslen?
Aslen İstanbul, baba, anne İstanbul. Ondan öncesi neresi bilmiyorum.
<laughs> Hadi canım sen.
Fazla incelemedim yani.
Ne bileyim burada hayde mayde çalıyor da Karadenizlisiniz zannettim.
Yok yok abi hayde mayde çalıyor da hani o yüzden dedim hani Karadeniz.
Yok ben Facebook atmış arkadaşlar.
Facebook atmış.
Oradan.
Ha. Abi peki bana bir belge verir misiniz? Bu karpuzda 157 çekirdek vardır, her türlü sorumluluk bana aittir diye imzalayıp verebilir misiniz de Hüseyin'in önerisi Twitter'dan.
Abi peki bana şey verebilir misin? Hani hastaneye götüreceğim ya. Hani bana bir kağıt bir şey verebilir misin? Hani bu karpuzda 157 çekirdek vardır diye. Manavcı altına imza atabilir misin? Göstereyim onu. Öyle bir şey verebilir misin?
Onu şimdi biz yetkili değiliz.
Niye abi? Ha buranın sahibi sen değil misin abi?
Şu an buranın sahibi ben değilim.
Ama ben buranın sahibi değilim.
Ha ben bu genç arkadaş bakınca dedim sen de arkada oturuyorsun bilgisayarın başında dedim herhalde sahibi sensin.
Abi sadece şunu yaz. Bu karpuzda 157 çekirdek vardır. Her türlü sorumluluk bana aittir de adını
Ama senin götür kardeşim.
Şey yazsan abi hani ben doktora vermek için hani bu karpuzda 157 çekirdek vardır her türlü sorumluluk bana aittir diye yazar mısın abi, verir misin yani?
soyadını yaz, imzala.
Hiçbir şey yazamam.
Abi ama diyorsun.
Manav adına yazamam.
Bunlar bize yasak.
Yaz.
Manav adına yazamam.
Niye abi?
Yazamaz abi.
E kendi adına yaz abi. Kendi adına da yaz.
Abi sen emin değil misin?
Abi sen geç. Bunların 1 numara da var abi hadi.
156 çıkmaz demiyor.
Abi sen emin değil misin yani bunda o kadar olduğunu?
Kardeşim ben sana söylüyorum. 157 çekirdek var onun. 158 çıkması gerekiyor.
E tamam bunu belgeleyelim abi.
Dur dur be. Götür şimdi.
Ya bunu belgeleyemez miyiz abi yani?
Şimdi onu net belgeleyemezsin. Kesip sayarsın, getirirsin. Ama ben ona 157, 158 çıkar, çıkmaz diyorum yani. Mümkün değil.
Tamam işte abi bu ağzından çıkanları kağıda dökelim.
Sen nerelisin?
Ya bu ağzından çıkanları kağıda dökelim diyorum, elimizde belge olsun.
Sen nerelisin?
Ben Erzurumluyum abi.
Bak, ben biliyorum ya. Ben Erzurum Oltu askerliğimi yaptım.
Nerede? Oltu'da. Ben Oltuluyum zaten. Valla bizim köyde yapmışsın ha.
Oltu.
Ciddi bak kimliğimi gösterebilirim.
Abi konuyla ilgisi yok bunun.
İyi yer.
Ya bunun konuyla ilgisi yok şimdi abi. Ha bu karpuz işini nasıl yaparız?
Bu karpuz işini mi?
Valla ben terledim burada. Burası havasız zaten.
Abi hanım bekliyor, ne olur çocuğa süt verecek.
Sen ne dinle?
Abi hanım bekliyor ne olur çocuğa süt verecek ya.
Al götür. Tamam da sen al götür.
Bir belgeleyelim abi onu, kağıda aktaralım.
Ben sana al götür diyorum.
Belgeleyeyim ben göstereyim orada.
Ama sen şimdi böyle güvensizlik yaparsan bana iş işte.
Abi güvenecek değil konu hassas. O yüzden ben kendim mesela hiç sorun değil de. Hani o açıdan.
O zaman kayısıyı alayım, karpuz kalsın.
O zaman ben kayısı alayım abi, karpuz kalsın, bir tedirginlik var içimde.
Tedirgin oldum sen çünkü imza atmadın abi.
Sen imza atmadın abi, bir şey oldum şimdi hasta diyecek, bir tedirgin oldum ha.
Tabii tabii.
Ben kayısı alayım abi. Şey kalsın abi, karpuz. Kayısı ne kadar da abi?
6 lira veririm yeter.
6 lira. Vereyim abi.
8 liradan 6 liraya düştü. Evet, haydeyi söyleyerek ayrıl dükkandan.
Bir dakika abi, şurada bozuk olacaktı. Aha.
Haydi gidelim haydi, haydi
Tamam mı abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abi alayım ben kayısı. Hadi hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
Haydi gidelim haydi haydi bizim kara yemişe da kara.